Öldü bu.
Ah.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Bakın elimde ne var? Bak bak, hareketleri kes, hareketleri.
Her an dönebilir devran.
Arkadaşlar yorumlarda çok çok Nana istemişsiniz. Abi mid kahramanlarını oyna demişsiniz. Ben de Nana'dan başlamak istedim. Nana kahramanı böyle minnak küçücük bir şey gözükebilir ama gerçekten etkili bir hasarı var. Yorumlarda hangi kahramanı oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmazken şu kuleye iki tane vurayım. Berat yanımda dur Berat. Dur yanımda. Bir tane vuracağım ki Gold'la beraber itemi yarılayalım. Son bir tane 104 gayet iyi. Arkadaşlar bu videoya 800 beğeni bekliyorum. Hani ben atmayınca şey olmaz demeyin de şey yapın da.
<chuckles> Abi ormancı.
Alev atışı atacak. Oğlum bizim harbi ormancı nerede ya? Dur onu. Tamam ben de sersemlettim. Ama bunu kes. Bir de bir şey diyeyim mi? Ormanı darlayalım.
Tamam.
Sorun yok. Sorun yok. Aha sattı.
Gelemez.
Sattı.
Pas. Ha, sen.
Bir tane daha vur, bir tane daha vur.
Hanzo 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 Hanzo.
Gayet iyi. Gayet iyi. Çok güzel oynadım orayı. 4 seviye olmasın. 4 seviye olmasın. 4 seviye olmasın. Bas. Ananı satayım. Oldu kaç.
Olmuş olmuş. <chuckles>
O üstümüze gelecek. Berat. Berat lütfen yalvarırım.
Abi oha.
Tamam tamam tamam. O abi hala geliyor.
Hepsi.
Hala geliyor Berat. Hala geliyor Berat.
Hayatımızın hatasını yaptık abi. 5 kişiler.
Bir tık. Olsun. Bir kill alıp bir kill verdik. Bu ne demek biliyor musun?
Yok yok yok.
Eşit takas.
Aynen.
Orada Selena'yı kesmem çok güzel oldu. Şu midi farmda. Tamam güzel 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 güzel. Şu midi direklerim. Berat o ne oğlum? Dur yavaş adamı öldüreceğim. O hareketler ne?
<chuckles>
Tamam. Tehlikenin farkında mısın? Ben 4 seviye oldum. Gel şimdi. Turtle alıyor olabilir.
Geliyorum abi.
Dur bakayım şurada dur. Bizi nereden gördü?
Abo.
Arkaya bassana, arkaya bas.
Abi öne gitti. Abo abi.
Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Her yerden bir kişi geliyor.
Hayır.
Her yerden ama bizim ormancı çok kötü mü? İyi mi?
Abi ben anlamadım deyince de abi sen de bir s**den anlamadım diyorsunuz.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım abi.
Alpo.
Biz darlıyoruz. Adamların üstüne oynuyoruz. Bizim ormancı yok. Allah aşkına yanlış mı yapıyoruz?
Abi,
Lütfen bize söyleyin ya.
abi isimden dolayı ölmüyor o çocuk ya.
<laughs> Güzel güzel. İsmine bakayım. <laughs> Arapça hesabı. Tamam bir direkt gel.
Abi İt sen buradan gelecekler bak.
Gel vuralım. Tamam tamam bunları karşıla, ben şu gold'unun tamamını alayım.
Buradan geliyorlar.
Tamam aldım.
Ba ba ba.
O ne?
Biliyordum.
Kes onu. Tamam güzel. Alev atışı atacaktım.
Çok iyi.
Alev atışı atacaktım. Güzel oynadın. Kule vuralım.
Tamam gel.
Gel.
Hop. Tut bakayım o benim şemsiyemi. Şemsiyemi. Pardon.
<chuckles> Lolita.
<laughs> Bütün killeri o alıyor ya. Ya yine bu geldi birader ya.
Abi.
Git kardeşim, sevmiyoruz seni ya.
Aha.
Aha. Aha. Hayatının hatasını yaptı.
Tuttum.
Tamam güzel. Güzel güzel, çok güzel, çok güzel. İsimden de kurtulamadı.
Ay. <chuckles> Çarpılmayalım abi.
Güzel. Oğlum bir iki item çıkayım, ben onlara ne yapacağımı biliyorum.
Şu Kufra bir zıplasın.
Allah Allah.
Tamam ben onu stunlarım, hiç sorun değil.
Güzel. Oğlum vurmasaydın tavşanımı ölecek. Berat harbiden ben dolaşım alayım. Seni tanklayayım istersen. Ne diyorsun?
Sen almadın mı dolaşım?
<laughs>
<chuckles>
Güzel güzel güzel.
Hanzo geliyor, Hanzo geliyor. Gel gel gel.
Hop.
Aha.
Güzel güzel güzel, bunu da kes.
Tamam ben stun yedim.
Berat kufra atlıyor. Hayır. Hayır.
Aa. <chuckles> <clears throat> Çıktın ki sen oradan. Mavisi yok lan, çık.
Güzel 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 güzel. Hesaplı bunların hepsi. Seni öldürmek de artık bir öl lan. Bir kere kilimi çalma be kardeşim ya. Yetmedi mi ya? Doymadın mı kile ya?
Ay, aha öldü ki o. Gelmeme gerek yok. Ve kuleyi açalım be abi.
Lan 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 Berat Berat Berat.
Ah, yetişemiyorum.
Tamam şeyi de o. Koş hız hız bas.
Koş. Hmm.
Tamam öldü o, öldü.
Hayır. Aç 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 aç.
Öldü. <laughs> Hayır Berat.
Tamam.
Yeter daha.
Tamam. <chuckles>
Yeter daha. Şey Hanzo'ya raportlayın diyor. O Hanzo olmasa var ya işte daha farklı şeyler yapıyorduk şu anda. Midi düşürdük. Midi ittirmeye gitmemiz lazım da.
Aha.
Berat bırak öleyim ya. Bırak öleyim oğlum çok.
At onu, at onu.
Oha! Oynattın. Güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bunu da bir tanesini çalmayı ihmal etmedin ama yine fark ettin mi?
Takas. <chuckles> Evet abi. <chuckles> Abi çok vuruyor bu nişancı şey Alpa.
Şancı Alfa. Ne?
Valla.
Oğlum o amblem ne lan?
Nişancı.
Umutsuz çıkmış bir. Deneyelim mi abi? Nişancı amblem alfayı deneyelim mi? Yorumlara yazın.
Bence deneyelim abi.
Videoyu da beğenmişler midir lan Berat?
Yok abi ya, baksana ya. 5 beğeni var.
<laughs> 5 mi? Ayıp değil mi lan chat?
Hanzo'nun Blue'su yok. Aha.
Gel alev atışıma destekleyeceğim seni. Ananı satayım çocuk oynadı.
Abi yani oynadı ya.
Tamam o küçüldü. Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Çok iyi be. Tamam güzel.
Hesaplı bunlar Berat. Sen orada bana kestireceğinden %100 emindim. Gerçek bir mid koridorunu asla boş geçmez. Mid kulesi namusumun gibidir.
Rahat ol.
Ha güzel.
Aynen abi. Ah, motor oldu valla.
Güzel güzel. Güzel. Bana birisini çok andırıyor ama.
<chuckles>
Hız ver. Zevkine ama bu.
Var gel.
Bu zevkine, birisini keseceğimizden değil.
Abi.
Oğlum adam hiç kaçmıyor.
Baba. Gel gel.
O ne?
Kes.
Ananı satayım, çok güzel vurdum.
Tamam.
Tamam güzel, pasifim geldi.
Burada bir şeyler oluyor gibi de olmuyor gibi de abi.
Güzel. Güzel.
Tak çok iyi be.
Güzel. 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 Bak adama bir boşluk bıraktım orada onu. Allah Hanzo.
Aha.
Aha aha. Kes. Güzel. Oğlum nişancı alfa ne kadar çok vuruyor lan.
Abi cidden çok vuruyor. Ejder'in oğlu bir de isme bak.
<laughs> Ejder'in oğlu. Sorsana Murano'yu tanıyor musun diye Allah için.
Alfa. Murano musun sen?
Murano gibi sattı bir tık.
<chuckles> Kilini aldı ama.
Of of, hasarı kes, hasarı kes, hasarı kes. Güzel. Murat abi.
Çocuk inansın abi. <chuckles>
Bir de evet kardeşim demesi yok mu?
<chuckles>
Bir daha yaz, bir daha, bir daha. Evet kardeşim yazılana kadar.
Abi
Geldim. Geldim.
çabuk gel çabuk çabuk. Ah! Abi yanlış anlama.
Oğlum beni nasıl gördün ya? Beni nasıl gördün?
Ya abi ya. Alpa video mu?
Hadi görüşürüz kardeşim. Ben burada bir base atayım. Bir base atayım. Yoksa bir tek genişletebilirler. Hızlı bir base. Alfa. Murano musun? Murano musun gerçekten?
Oy.
Abi Lord alalım. Lord. Aha. Aha bu kim?
Geliyor Anzu.
Hız ver.
Var ama sana yok al. Önce bu önce bu.
Aha. Pasifim var.
Abi ya. Ananı. Var ya Kufra beni şey yapma.
Güzel güzel.
Gör bunu Kufra'yı. Sanladım.
Gördüm. Anasını satayım, bana dönmesin o.
Oy da.
Oğlum bana nasıl vurdu ama? Adama vurmadım, milyona vurdum anasını satayım.
Misilleme misilleme abi adam vahşi atacak.
Atar bu arada ha. Murat abi çok iyisin abi.
Vallahi atıyor gibiydi.
Ejder'in oğlu abim benim be.
Var aslında. Sanladım onu. Bunu da sanladım.
Oğlum.
Aha. Burayı gör. Burayı gör.
Dur.
Abi herkesi tuttum ya.
Rahat ol. Çok iyi.
Manyak.
Onu da kestim. Bunu da keserim. Nice oğlum.
Ah be.
Güzel. Başımı çaldı şerefsiz. Arkadan Hanzo'yu bir kesmişim Berat var ya. Üf.
<chuckles> Kes onu. Onu da kes. Kes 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 kes.
Dur keseceğim ben onu.
Kes.
Öldü bu.
Ah.
Her yarında.
Ölmüyor abi adam.
Abi adam ölümsüzlüğü bulmuş. Athena çıkmış ya.
At.
Onun, oğlum niye öldünüz hepiniz?
Gulson yüzüne.
O zaman ben dur mavisini çalayım. Onun cezasını. Cezası bir tane blue.
Tamam. Hiçbir şeyleri yok ha. Mid'dekileri atarsın vahşine.
Aynen aynen.
Bak.
Baba hareketlere bak. Vuruyorum lan sanki.
Abi vuruyorum vuruyorum.
Bunlar oyunu bitirmeye geliyorlar sanki bir tık.
Abi sanki.
Aha.
Oy.
Güzel, hız hız hız.
Geldim oradayım.
Ananız.
Şunu tam.
Tamam bu gitti bu gitti. Aa salak. Güzel.
Koş koş. Koş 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 koş. Çalda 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 şu çalda.
Diyorsun. Çok iyisin.
Çalda çalda.
Oha. Lan cidden çaldaymış. Berat koşu yoluna şey yaptım, hız ver.
Abi ya anasını.
Hız ver, dur yanından çık. Uzaklaşsana yanım. Senin ben.
Ya ya aynı yere gidiyoruz. Aynı yere ne uzak. <chuckles>
Oğlum beni çok şaşırdın lan, oradaki adamı sen nasıl gördün? Hile misin lan yoksa?
Abi arkada abi ne pek.
Of of tek yedi o.
Abi ben yedim sanki teki. Ulti bir anda ultiye çıktım. Abi adamlar da iyi oynuyor.
İzle.
Çok iyisin be.
Kufrayı da keseyim mi? Keşke keseyim.
Kesemezsin. Takım arkadaşım katledildi ya.
Bütün tuşlara tıkladım. Aa bitti mi? Hayır bitmesin, daha yeni kastım. Bitti lan.
<chuckles>
Bu maceranın sonu böyle olmamalıydı.
Olmamalıydı.